Zuhal Hocam.
Sayın Hocam buradayım. Katılımcılarımız yavaş yavaş geliyor. Teknik aksaklık için çok özür diliyoruz.
Ee, arkadaşlar tamamlandı. Dilerseniz devam edebiliriz buradan. Canlı yayınımız da başladı.
Tamamdır, tamamdır hocam. Peki en son İstanbul'daydık. Ee, şimdi Kocaeli'ne geçiyoruz. Yine yakın biriyle. Sinan Sarı hocamla beraberiz. İlk koordinatörlerimiz bize kapanış konuşmalarını gerçekleştiriyorlardı. Çalıştayını on dört arkadaşımızla beraber gerçekleştirdik. Ulusal Destek Servisi koordinesinde. Şimdi Sinan Hocam bizimle mi acaba?
Evet, buradayım. Evet arkadaşlar, bu e, Kocaeli Yalova'nın şanssızlığı oldu.
Tamamdır Sinan Hocam.
Son iki bir de e, Yozgat kalmıştı. Son üç ilimizde şanssızlık oldu. bin kişiydik, üç yüze düştük ama diğerleri YouTube'dan devam ediyordur. Evet, ben herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle katılımcı arkadaşlara. E, gönüllü olarak burada iki gün bizimle geçirdiler. Tahmin ediyorum ki güzel bir e, çalıştay oldu. Arkadaşlar çok şey öğrendiler. Ee, özellikle mentörlerimize, ben sadece Kocaeli ilindeki arkadaşları ismen söylemeyeyim. Onlara ben ayrıca çok teşekkür ediyorum. Ama tüm ilimizdeki e, diğer e, mentor arkadaşlarımıza da ben diğer il koordinatörleri adına teşekkür ediyorum. E, onların emekleri çok büyük. Bizler bir on beş günlük bir çalışma yaptık. Bu işi çıkardık. E, sonrasında mentör arkadaşlar odalarda dağıldılar ve e, tahmin ediyorum ki seksen sekiz proje, belki daha fazlası çıktı. E, bu süreçte kaliteli projeler, nitelikli projeler diyerekten yola çıktık. on dört tane il koordinatörü arkadaşımızı bir araya getirdik. E, çok küçük bir grupla başladık. Ümit Hocam'ın bir, bir cümlesiyle buluştuk. Bursa Hoca, e, Bursa'dan Feride Hocam bizi davet etti. Daha sonrasında baktık ki on dört tane il koordinatörü işin içine girmişiz. E, biraz da sayımız yüksek ve Türkiye'de ilk defa böyle bir şey yapıldı. Biz tabii e, ben bazı girdiğim odalarda şöyle bir şey söyledim. O hangi odada söyledim bilmiyorum ama e, Kartepe'de zirvede bir çalıştay sözü verdik. Artık e, bu ekipteki arkadaşlar tahmin ediyorum ki e, buradaki katılımcıları Haziran'dan sonraki süreçte kalite etiket aldıktan sonra onları mentor olarak değerlendireceğiz. Ama alamayan arkadaşları değerlendirmeyeceğiz, onu söyleyeyim.
Evet, ben herkese çok teşekkür ediyorum. Koordinatör arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Çok güzel, büyük bir organizasyon oldu. Emeklerinize sağlık. Evet, e, benden sonra konuşacak Mevlüt Hocama ayrı bir e, sayfa açmamız lazım. Mevlüt Hocam bin kişilik listeyi e, gece üçlere kadar diğer ekip arkadaşlarımızla çalışıp yaptı. Ben sözü ona veriyorum. Buyurun Zuhal Hocam.
Çok teşekkürler Sinan Hocam. Sözü artık bundan sonra sizdeyiz. Haziran'dan sonra sizi bekliyoruz. Ee, şimdi Yalova'da gibi Mevlüt Hocam'ın emekleri çok fazla.
Tamam.
Bu organizasyonun eksiksiz geçmesini e, listelerle baş etmek e, zorunda kaldı. E, listeleri oluşturmak kadar listelerin güncellenmesi de çok ayrı bir yüktü aslında. Sonrasındaki aşama da çok ayrı bir yüktü ama Mevlüt Hocam ne zaman söylesek hiç bizi kırmadı, her zaman yardımcı oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Yalova'dayız. Mevlüt Erdem Hocam'la beraberiz.
Bu kadar güzel sözlerden sonra e, duygu e, yüklü bir e, ifadeyle e, sesim titreyerek size konuşacağım arkadaşlar. Çok duygulandırdınız. Aslında normal işlerdir bunlar ama yine de siz kıymetli katılımcılarımıza, mentörlerimize, yine bakanlığımızın çok kıymetli e, koordinatörlerine, uzmanlarına buradan ayrıca bir teşekkür ediyorum. E, her ne kadar bazen teknik olarak e, problem yaşamış olsak da bugün itibariyle e, az önce bir şeyde de paylaştım. E, açın kapıyı dedim, açmadınız. Hep dışarıda kaldım. E, o anlamda e, değerli arkadaşlar teknik olarak bir sıkıntı yaşıyorum. Ve benim size tahsis etmiş olduğum dört yüz yetmiş ile başlayan I D Zone şu anda hacklenmiş vaziyette. Ne hikmetse anlamadık. Bakanlık onunla uğraşıyor. Neyse, bu konunun dışında bir şey. Her türlü zorluğu e, aşarız diye düşünüyorum. Çünkü biz büyük bir aileyiz ve bu büyük aileye yaklaşık bin kişi daha katılmış durumda. Sizleri birer eTwinner olarak e, artık eTwinner değil, Sinan Hocam'ın katkı, e, ifadesine bir ilaveten şunu söylemek isterim. Aslında siz birer mentor olmayı hak ettiniz ve sekiz on iki Mart tarihleri için planlamayı düşündüğümüz ikinci versiyon, yani şu yaptığımız çalışmanın ikinci versiyonunu siz yeni mentor arkadaşlarımızın arasından da değerlendirmek isteriz. Kendini bu anlamda yetkin hisseden, kendini geliştirmiş olan arkadaşlarımıza kapımız açık olacaktır. Her zaman için bizim amacımız bir kar topunu büyüterek, e, yani bu eTwinning'i kar topu misali nitelikli projeler yazmak üzere e, çalışmalarımızı sürdürmek. Bu anlamda insanoğlunun en kıymetli varlığı diye bahsettiğim, benim için öyle olan zamanı bizler için ayırdığınız için iki gününüzü, az önce bir öğretmen arkadaşımızın konuşmasında arka tarafta çocukları ağlıyorken dahi öncelik olarak eTwinning'e dikkat aldığınız için, her şey için bizlere olan e, sevginiz, saygınız ve e, bize olan e, hassasiyetiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Hepinize sağlık dolu güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler Mevlüt Hocam. Dediğiniz gibi hocalarım çok zor şartlar altında katılan, çok fedakarca katılan arkadaşlarım vardı. Hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Şimdi son olarak Yozgat ilindeyiz. Ee, bu üç ilimizden çok özür diliyoruz teknik aksaklıklar için ama bu da nazar boncuğumuz olsun. Ülkü Koç Hocam'la beraberiz.
Merhaba. Öncelikle estağfurullah, özür dilemenize hiç gerek yok hocam. Yani bunlar, biz artık o kadar alıştık ki aksiliklerle mücadele etmeye. Hep diyorduk ki eTwinning paylaşmaktır, gelişmektir, güçlenmektir. Onu da öğrendik. E, şundan belki on ay önce olsaydı, Zoom kopsaydı elimiz ayağımız birbirine dolaşacaktı ve devam edemeyecektik. eTwinning geliştirir, bir kere daha gördük. O, bu uygulamayla e, bizim grubumuzda ilk projesini başlatan öğretmenlerimiz var. Geliştirir mi? Evet geliştirir. Daha Bismillah ilk adımlarında adım attılar. Paylaşmak mıdır? Evet paylaşmaktır. Ben on dördüncü eTwinner olarak görüyorum kendimi. Grubun e, belki en son katılan üyesi olabilirim. E, herkese, büyüklerime diyeceğim artık. İlla yaş büyüklüğü önemli değildir benim için. Yolda büyüklerdir koordinatör arkadaşlarım. Öncelikle onlara teşekkür ediyorum. Hiçbir çalışma tek başına gitmiyor. Ne kadar emek verirsek verelim, onaylanmadığımız zaman ilerleyemiyoruz. Bu bağlamda bakanlığımıza, Y T K, Hakan hocamızın konuşması beni o kadar e, mutlu etti, o kadar motive etti ki süreçteki yorgunluğumu, sıkıldığım anları her şeyi unutturdu. Aynı şekilde Fatih Başkanım, diğer Milli Eğitim Müdürlerimiz, hepsine çok teşekkür ederim. Bu manada şunu da belirtmek istiyorum, biraz böyle belki sıkıcı olacak ama e, dünyada büyük bir dönüşüm gerçekleşiyor. Ülkemizde de çok ciddi bir dönüşüm gerçekleşti. Bu dönüşüm de en çok eğitimde gerçekleşti. Tam bir hibrit öğrenmeye, dijital öğrenmeye geçtik ve biz eTwinning camiası olarak bence tarihe geçtik arkadaşlar. Ülkemizin eğitim sisteminin bu dönüşümünde bizler omuzladık. Bu on üç bin eTwinner sadece kendileri proje yapmayı öğrenmediler. Ülkemizin eğitim sisteminin bu geçiş dönemine omuz verdiler. Yani bu bir şey gibidir, büyük bir inkılap gibidir aslında. Biz burada kurucular olmak nasip oldu bize. Şimdi de izin verirseniz benim ilimden e, sayı da bize avantaj oldu bu ifadeyi kurmamda açıkçası. Beşi bir yerde diyeceğim ben mentor öğretmenlerime. Çok küçük çocukları var öğretmenlerimin, öğrencileri var. Herkesi bir kenara bırakıp ülkemizin bu dönüşümüne destek olmak için, arkadaşlarımızı yarı yolda bırakmamak için ciddi sebepleri olduğu halde mentörlüklerine devam ettiler. Diğer öğretmen arkadaşlarım katılarak hem ilimizin hem ülkemizin bu değişimine, dönüşümüne omuz verdiler. Ben herkese çok teşekkür ediyorum. Burada olmak çok beni mutlu etti. Çok gururlandım, onur duydum açıkçası. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Ülkü Hocam. Biz de sizinle beraber olmaktan çok mutluyduk. on dört arkadaşımız gerçekten omuz omuza verip bu çalışmayı gerçekleştirdik. Ee, değişim dönüşüm şüphesiz ki var ama bizler öğretmeniz. Ee, çay içmekten vazgeçemiyoruz. Şimdi bu süre boyunca sanıyorum çayımızdan mahrum kaldık ve bu yorgunluğun üzerine bir tane hak ettik diye düşünüyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi çalışmalar, daha güzel çalışmalar da.
Zuhal Hocam, çok pardon, kapatmadan önce ben araya girmek istiyorum. Söylemezsem olmaz. Affınıza sığınıyorum hepinizin. Ben iki şey unuttum aceleden. Muhtemelen diğer arkadaşlarımda da oldu aynı şey. Ben de mentörlerime teşekkür etmek gibi bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, Selda Yavuz Erdem Hocam, Serap Aksel Alan Hocam, Serpil Çiftçi Hocam, Müjgan Aksoy Hocam, Özcan Ancak Hocam, Cemile Muşlu Hocam, Ezel Tuna Hocam, Bilge Yılmaz Tekin Hocam, Bahar Çelik Hocam, Duygu Atmaca Hocam, İnci Turan Hocam, Fatma Tuğçe Kansu Hocam. Çok çok teşekkür ederim. Ben de arkadaşlarım gibi iyi ki varsınız. Sizler olmasanız biz bu çalıştayda e, başaramazdık bu şekilde. Ve bir de şu kitabı önerecektim sizlere. E, Öz, bir kitap önerim olacak ama şimdi arka plandan da e, görünmedi. Ken Robinson'ın bir e, kitabı Eğitimde ve Hayatta Tutku Yaratmak adın e, başlığıyla yayınlanmış. Mutlaka tavsiye ederim. E, bu süreçte, bu projelerle, bu çalışmalarda bize e, çok faydası olacaktır. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler Başak Hocam. Peki söz almak isteyen başka arkadaşımız varsa ona da söz hakkı verelim. Ondan sonra herkese iyi günler dileyelim. Nagihan.
Nagihan Hocam var sanırım.
Evet, e, Zuhal Hocam, çok teşekkür ediyorum. Tekrar söz aldık. E, ben de mentörlerime çok teşekkür etmek istiyorum. Çok özür diliyorum aynı zamanda onlardan. Biz e, o akışa kapılmışken genel bir teşekkür ettik. Mentörlerimizin ismini geçirmedik. O yüzden kendilerinin affına sığınıyorum, anlayışına sığınıyorum. Ve Kevser Sevinç ve Murat Çelik hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Bizimle e, aynı yolda yürüdükleri için.
Peki biz
Sağ olun. Buyurun e, Zuhal Hocam.
Tamam.
Kıymetli arkadaşlar, herkes şimdi başladı.
Ee,
Ben de o zaman Zuhal Hocam şöyle söyleyeyim. Benim için bütün mentör,
yaktın şu anda.
evet, bütün mentörler benim için bir Esra, benim için bir Bahar, benim için bir Tuğçe'dir. Bütün herkesi selamlıyorum. Bunlar da bizim mentörlerimizdi Yalova'dan. Ama ben bütün mentörlerimizi aynı şekilde kucaklıyorum. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Kesinlikle.
Ben de söz almak istiyorum.
Evet.
Buyurun.
Sayın Hocam, şimdi herkes mentörlere teşekkür etti. Ben yirmi bir tane mentörüm var. Hepsinin ismini söylemeyeceğim. Onlara ayrı ayrı teşekkür edeceğim. Ben e, katılımcı isimlerini saymak istiyorum. Bin kişi var. Hepsine ayrı ayrı teşekkür edeceğim.
Başlayayım mı hocam? Bin tane katılımcım var. Hepsini ismen başlıyorum çünkü.
Süpersiniz Sinan Hocam, süpersiniz.
E, akşam kaçta biter bilmiyorum ama bin kişiye birden teşekkür ediyorum.
Evet.
Evet, herkese alkışlıyorum ben. Herkese çok teşekkürler. Emeğinize sağlık.
Evet.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili hocam.